Merhabalar, bu videoda sizlere Xiaomi cihazlarda karşı tarafa bildirim gitmeden ses kaydı nasıl alabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak ben açıklama kısmında zaten bağlantıyı vereceğim. Bağlantıyı açamayanlar, edemeyenler için burada da göstereyim. Arama kısmına Xiaomi HyperOS Call APK yazdıktan sonra InCall UI APK diye bir kısım çıkıyor en başta HyperOS Update sitesinden. Aşağı kaydırıp China sürümünden download diyorsunuz. Generate download link diyorsunuz. 7 saniye sonrasında indirme bağlantısını oluşturuyor. Tekrar indir diye çıkıyor bende. İndir diye çıkar, size fark etmez. İndirdikten sonra ben zaten indirmiştim. Şuradan açayım. Bir dakika, herhangi bir bilgim gözüküyor mu? Yok. Tamam. İndirilenler kısmına girdim. Burada Command Read InCall APK çıktı. Tıklıyorum. Paket yükleyici diyorum. Bu uygulamayı güncellemek istiyor musunuz diyor. Sizde yüklü olarak çıkar. Bende zaten var olduğu için güncelle diye çıkıyor. Güncelle dedim. Ben bunu kapatmışım yanlışlıkla. Sizde böyle bir uyarı çıkmaz. Yani ben root atmak için kapatmıştım. Önemli bir şey değil. Uygulama yüklendi. Şimdi bir saniye. Gözüktü artık, yapacağım şey. Şimdi bu uygulamaya ilk geldiğinizde varsayılan uygulama ayarlamanızı söyleyecek sizden. Ayarlayın. Ardından bir arama gerçekleştirin. Ben bir gerçekleştireyim hemen. Bir arama nereye gerçekleştirebilirim? Buna bastım. Şu an arama kaydoluyor. Kapatayım. Aramalar ses kaydedici uygulamasına kaydediliyor. Girdiğimde en üste çıktı.
Ve şartlarına web sitemizden ulaşabilir, kişisel veri
Gördüğünüz gibi işlem bu kadar. İsterseniz buraya girip Xiaomi HyperOS Contacts APK yazarak kişilere yükleyebilirsiniz. Daha sağlıklı olur. Önceki yaptığım aynı. Önceki indirme işleminde yaptığımız gibi aynen indirebilirsiniz. Tekrar aşağı inip China ya da global sürümden indiriyorum. China daha mantıklı. Download deyin. İndirme linki oluştura bastıktan sonra 7 saniye sonrası yükleyecektir. Video bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. İyi günler.